Kırmızı gül sevgili Peygamberimize muhabbetin sembolüdür. Tasavvuf edebiyatımızda Fahri Kainat Efendimiz sevgilidir. Özellikle kırmızı gül denince akla güzellerin en güzeli gelir. Rivayet odur ki Miraç gecesi sevgilinin mübarek vücudunda oluşan terler yeryüzüne düşünce kırmızı gül bitmiştir. Bu yüzdendir ki gül Efendimiz'e muhabbetin sembolüdür. Gül Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın sembolü olduğundan Fatih Sultan Mehmet Han ona olan muhabbetini belirtmek için gül koklar. Gül onun remzidir. Milletimiz sevgiliye olan sevgisini isimlerle de göstermiştir. Bu gül sevgisi Gülcan, Güler, Gül sever, Gülnur, Gülbahar, Güldenur ismi gibi sevgiliye muhabbetimizi ifade eden yüzlerce isim güllü ismi dilimize kazandırmıştır. Bu anlayış Peygamberimizin zevcesi Hazreti Ayşe annemizin adını Peygamberimizin sembolüyle birleştirmiş ve Ayşe Gül yapmıştır. Anadolu'nun bazı yörelerinde güle öncelik verirler, Gül Ayşe derler. Gül çok kıymetlidir. İnsanlık güle hasrettir. Çünkü gül açılınca bahar gelir.
Dünya ve ahirete bahar getirecek olan gül de Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselatu vesselam'dır. Kim beni rüyada görürse şefaatim ona vacip olur. Ben kime şefaat edersem cehennem onun cesedini yakmaz buyurur alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa. Rabbim sevgilinin nurlu yolundan ayırmasın, cennette komşu eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.